Selam. Bugün gözlerinizi kanatacağım. Evet, doğru duydunuz. Gözlerinizi kanatacağım. Bugün iyi olduğunu söylenemez Gacha Life videolarını izleyeceğiz. Ama belki keşfette çıkanları da izleriz. Sonuçta Gacha Life'ı kötü kullananlar yok. Değil mi? Hadi videoya geçelim. Az önce yanlışlıkla durdurdum, pardon. Hazır olun. İlk video geliyor. Evet. Um, önemli olan kişinin dış güzelliği değildir kardeşim. İç güzelliğidir. Benden size bir tavsiye arkadaşlar. İkinci videoya geçelim. Hadi.
Eat your vegetables. Eat.
Videoya yanlışlıkla da, like attığıma inanamıyorum. Aman tanrım, aman tanrım, aman tanrım. Aa, kafayı delireceğim. Kafayı delireceğim. Video kötü değil ama yanlışlıkla like attım. Aa, aa, aa. Öbür videoya geçelim. Öskürdüğüm sahneleri bazen kapatıyorum çünkü ben hastayım. Evet, bu videoyu bir kanaldan izliyorum. Bu, bu da, bu kişi de demek ki bir tane şey cringe Gacha Life video çekiyor. O yüzden onun videolarından bir tanesini aldım. Belki gelecek zamanda da alırım. Ama o kanalı seviyorum, o yüzden aldım. Ee, direkt öbür videoya geçmek istiyorum. Lütfen, lütfen.
Love in a thousand different flavors. I wish that I could taste them all night. No, I ain't got no dinner plans, so you should bring all your friends. I swear that to all of y'all my type.
Ee, şimdi videoyu bölmek istemiyorum ama konuşmak da istemiyorum. O yüzden konuşmayacağım.
Yeah, come on, take a sip, 'cause you know what I'm serving. Ooh. Shimmy, shimmy, yeah, shimmy, yeah, shimmy, yeah.
Yine aynı kanal paylaşmış bu videoyu. Ve gitti. O, o zengin kızları bıraktı, bir tane fakir kızla evlendi. Sonra direkt öpüştüler yani. Videoda sarı dolar istem yemek istemiyorum, pardon. Neyse öbür videoya geçelim ağlayarak. Ee, dur bir dakika.
Bu kadar kolay mı böyle bir sevgili olmak? Ben bu videoları izlerken beynimi kilitliyorum ya.
Evet, bu kızımıza geçelim şuradan.
Yalnız videoyu izledikten sonra <coughs> ilk başta özür dilerim ama videoyu izledikten sonra kız doğru söyledi. Yani Allah beyin versin gerçekten. Dok- on dokuz nokta milyon takipçisi varmış valla. Valla kıza helal olsun. Yani o videoyu çeken kimse ona helal olmasın. Yani kız doğru söyledi orada video bitince. Haydi bismillah. Hey! Ee, şurada abinin üstüne oturup şınav çeken kızın yemek yemediğini anladım. Çünkü abi çok yavaş yapıyordu kız gelmeden. Sonra kız bir anda üstüne oturdu, çok hızlı yapmaya çalıştı. Herhalde bu insanların beyni yok. Tamam, en havalı senin ailen olsun. Sadece, sadece senin ailen prenses diye sadece sen mi havalı olman lazım. Lütfen diğer videoya geçelim. Bu seferki bir tane şarkı olacak.
Meleğim, balım, çiçeğim. Aşkım rehberde isim yok. Bedişkom. Dürümcü Bedir Usta'yı Bedişkom diye mi kaydettin lan? Sevgilime yazmışsın. Evet. Aha. Piçe bak, piçimsi gülümsemeye bak, bak bak. Bir de özgüvenle kalkıyor yazdın. Anne bir gireyim şu misafir odasına ya. Sekiz senedir mühürlü be. Anne! Tarhanan olayım, kurut beni al içeri.
Karakterleri güzel ama neden böyle bir video çekmiş anlamadım. Bu arada yanlışlıkla videoyu kapatmayı unutmuşsam ve karakterin yüzünü değiştirmeyi yapmışsam pardon. Ben bazen çok unutkanım. Herkese elveda. Diğer videoya geçelim.
Herkese selam. Buradan da selam vereyim. Şimdi öncelikle şurada bir mobizen işareti olabilir. O yüzden kusura bakmayın, o benim elimde olan bir şey değil. Neyse, ilk önce bu oyunun bu oyun Play Store'da yok galiba. Çünkü ben e, Play Store'a baktığımda Guest'teki işte burada. Oyun yok. Ha, aradım, yok. Şimdi değişik yazalım. Değişik. Ya bir dakika, yanlış yazdım. Böyle yazdığın zaman da çıkmıyor. Burada yok yani. Ha, bu arada bunu da şuradan gördüm. Oynayanlar var ama eleştiri videosunu yapan hiç yok. O yüzden ben dedim ki şunu bir eleştireyim. Belki başkaları da çeker de şey olur hani. Farkındalığı kısa bir şey işte, neyse. Anladınız. Ha, bakarız. Oyun buradan oynanıyor. Ben sizin için şey yapayım. Tamam, onu alayım. Dur. Tamam, az kısayım. Şimdi burada üç dört farklı öldürme yolu varmış herhalde. Çünkü ben YouTube'a da baktım biraz. Yani kaç çeşit öldürmesi var falan. Umarım bu ihlal yemez bu arada video, bilemiyorum. Eğer ihlal yerse silip tekrar yüklerim. Yani bu şey kanlı sahneleri şey yaparım işte, sansürleyip de şey yaparım. Şimdi burada süre var ve bu şeyi e, kedi neyse bunu işaretliyor işte, anladınız. Ha, bu şey biraz kısım da açayım. Bu ne mesela, ben bunu bilmiyorum. Ay biliyormuşum. İki oynayalım. Anlıyoruz, tamam. Şimdi bunu da yapayım, tamam. Üç. Öyle ama atmıştım. Hiç bakmadım. Neyse, kovboy. Oyun böyle. Yanlış bildiğiniz zaman kafası kesiliyor, bir yerlere kesiliyor, gözü çıkıyor falan. Oyun böyle. Örnek veriyorum, yine yanlış yapayım. Bak bu sefer de şeye düştü mesela. Piyano düştü. Tekrar yanlış yapayım. Yine düştü. Ben bu bazen aynı sonda takıl. Biraz attım. Ay yine aynısı çıktı, bir dakika.
Neyse bu aynı sonda kalacak galiba. Ben size şeyden YouTube'dan açayım. Oyunun ismi neydi? Ha, Burada tüm sonları da o yüzden size buradan göstereceğim. Birisi piyano düşmesi, onu gösterdim. Aynen aynen bu da var. Sesi yok değil mi? Sesi yok. üç dört dedim de bayağı da sonu varmış yani, şaka maka.
Arkadaşlar, ben videoya gerçekten devam etmek istemiyorum. Bu video cringe değildi. Üzücüydü. Bu oyunu kim yaptıysa hayvanlara nasıl davranacağını bilmiyor. Kötü kalpli. O yüzden videoyu daha devam etmek istemiyorum. Ve bu video cringe değildi.